Didier Drogba Federasyon Başkanlığı'na adaylığını açıkladı. Kariyerini 2018 yılında noktalayan efsane futbolcu Didier Drogba flash bir karar aldı. Bir dönem Galatasaray'da da forma giyen 42 yaşındaki Drogba, ülkesi Fil Dişi sahillerinde federasyon başkanlığına aday olduğunu duyurdu. Süper Lig yarıda kalabilir. Dolu dolu bir futbol sezonunu sizi bekliyor. TFF'in şaşırtıcı ve tartışmalı bir kararla Süper Lig'deki takım sayısını 21'e çıkarmasının ardından gözler yoğun fikstüre çevrildi. Peki nasıl bir planlama olacak? İşte bu ince bir hesaplama beraberinde getiriyor. Bir kulüp için Süper Lig, Türkiye Kupası, Avrupa Kupaları ve milli takımın Euro 2021 hazırlığı düşünüldüğünde kafalar daha da karışıyor. Detaylandıralım ve hesap kitaba bir bakalım. Bu yoğun maratonda devre arası tatilinin bir hafta olduğunu düşünelim. Geriye hafta sonu maçları için 33 hafta kalıyor. Ekstralara zaman yok. Bir takımın haftayı bay geçeceği 21 takımlı ve 42 hafta sürecek ligimizde minimum 9 maçın hafta içinde oynanması gerekiyor. Bunun için de 14 hafta müsait durumda. Euro 2021'e hazırlık için 2 hafta özel maç yapılacak olsa geriye sadece 12 hafta kalıyor. Türkiye Kupası maçları için de mecburen 3 hafta ayrılabiliyor. Avrupa'da çeyrek final ve yarı finale kadar yürüyen takımlarımız olursa oyuncuları 10 haftaya aşkın sürede 3 gün bir maç yapacak. Yani bir ayda 8 maçlık bir durum söz konusu. İkilme veya başka mücbir sebeplere bağlı erteleme, referandum gibi gelişmeler olması halinde ise Süper Lig'in tamamlanamaması riskiyle karşı karşıya kalınacak. Atalanta'nın yıldızı Josip Ilicic eşi tarafından aldatıldı. Atalanta'nın bu sezonki başarısının en büyük pay sahiplerinden Slovenyalı yıldız Josip Ilicic'in Şampiyonlar Ligi'nde PSG'ye karşı sahada olmayacağı kesinleşti. Bir süredir sakatlığı olmamasına rağmen takımla idmanlara çıkamayan Josip Ilicic'in PSG karşısında da takılmaya olmayacağı belirtildi. Sebebi ise İtalyan basınına göre oldukça dramatik. İddialara göre Josip Ilicic'in ülkesi Slovenya'ya eşine sürpriz yapmak için gittiği ancak aldatıldığını öğrenerek adeta depresyona girdiği yazıldı. Sloven futbolcunun duygusal olarak oldukça hassas bir yapısı olduğunu belirten İtalyan basını, oyuncunun 32 yaşında emekli olmaya kadar gidebilecek bir depresyona girdiğini de sayfalarında taşımaya devam ediyor. Diğer iddialara göre ise Ilicic'in daha önceden de yaşadığı ölüm korkusu sendromunun koronavirüs sebebiyle yeniden başladığı ve bu sebeple futbola konsantre olma durumuyla birlikte günlük yaşamına devam etmekte zorlandığı belirtiliyor. Atalanta formasıyla özellikle bu sezon harikalar yaratan ve Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek finale kalan takımın adeta mimarı olan Josip Ilicic bu sezon 26 maçta 15 gol 5 asist, Şampiyonlar Ligi'nde ise 7 maç 5 gollük performans göstermişti.